Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte uyap borca itiraz nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Bunun için tabii ki e, uyap sistemine e, giriş yapmanız gerekiyor. E, borcunuza itiraz edebilmeniz için farklı giriş seçenekleri bulunmakta. İşte burada hangisini kullanıyorsanız onunla birlikte uyap sistemine giriyorsunuz. Girdikten sonra zaten tüm işlemlerinizi halledebilirsiniz. Burada borca itiraz sayfasını açmanız gerekiyor. Ee, sizlere bir borç gönderildi diyelim. Ee, siz bunu itiraz etmek istiyorsanız ya da icraya itiraz edeceksiniz. Bu sayfayı açıyorsunuz. Kendi adınıza kesinleşmiş ya da e, diyelim e, direkt olarak verilen ve burada borcu itiraz şablonu karşınıza çıkacak ve buradan kolaylıkla bu işlemi halledebileceksiniz uyap portalı üzerinden. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.